Ben hiç memnun değilim bu ülkenin gidişinden. Çok zoruma gidiyor. Elin Avrupalısını doyuramadık yıllardan beri. Türkiye'yi çok sevmiş gibi geliyorlar ama aslında Türkiye'yi soymaya geliyorlar.
Gurbetçiler mi?
Evet, Avrupa yabancılar. Benim 1 liram onların 30 lirası. Neden buna biri dur demiyor mesela?
Turist gelmesin mi ülkeye?
Gelsin ama bizim paramız niye yerle bir oluyor? Bir kağıt parçası gibi.
Evet, niye düştü bu kadar Türk lirasının değeri?
Neden bu kadar yüksek? Neden onların bizim 1 liramız onların 30 lirası olsun? Neden?
Niye böyle oldu sizce?
Bilmiyorum. Bir yanlışlık var, bir şey var ama çözen yok bunu. Ben bundan çok şikayetçiyim. Kiralar mesela adam geliyor bir bodrumu 5 milyara veriyor. Nasıl geçineceksin bu durumda? Hiçbir düzen yok. Ben bundan işte mesela misafir bir yıl olur, 2 yıl olur, 3 yıl olur. Yani bir ülkeye bir ülkeye doldurdu. Sağ olsun evet.
Mülteciler.
Ondan sonra misafir. Böyle misafir olmaz. Zaten bizim ülkemiz karışık bir ülke, çok kalabalık bir ülke. Yani bu kadar misafirlik olmaz. İyilik de bir noktaya kadar. Avrupa kötü de biz sade biz miyiz? Avrupa niye almıyor, doldurmuyor ülkesine? Bize de yazdık yani, nereye gitsek yıprandık. Hastaneye gidiyoruz, yıpranıyoruz. Doldular, gitmiyorlar. Çoğuna vatandaşlık verildi yani. Ben bu durumlardan şikayetçiyim. Ha.
Ekonomiyi etkiledi mi mülteciler?
Tabii ki ben bu mülteciler gelmezden önce 2 artı daire, 3 artı daire 75 milyar olduğunu hatırlıyorum. 75 milyara 3 artı 1 daire satılıyordu. Bunlar geldi, fırladı fırladı, şimdi 2 trilyona daire bulamıyorsun. Ama yazdık ya bu ülkeye yani. Misafirler tamam, saygımız sonsuz ama misafirlik de bir noktaya kadar dur denmesi lazım yani.
Hükümet göndermeyeceğiz diyor.
Vallahi bilmiyorum. Nasıl?
Hükümetten şu anda beklentiniz nedir ekonomik olarak?
Şu an için vallahi hiçbir şey beklemiyorum. Seçim için yapılıyor, seçim için pahalılık dediler ama seçimden sonra 30 milyar oldu euro, 30 milyon oldu. Yazık değil mi ya? Benim param niye düşük? Benim param genlerin ülkesinde geçmiyor. 1 liram senin geçmiyor yurt dışında. Ama onlar geliyor buraya tatil yapıyor. Senin paranla lüks hayat yaşıyorlar burada. Yazık değil mi bize? Ben yok, şu an hiç vermiyor.
Umut veriyor mu hükümet?
Hani iş yaptı, yapmadı diyemeyiz, göz ardı edemeyiz. Ama şu an sanki ümitlerimiz söndü yani. Bu euroları gördük, dışarı çıkıyoruz, denize gidiyorum bazen göz kulak oluyorum. Sada yurt dışının adamı. Niye geliyorlar Türkiye'ye? Çünkü paraları 30'a katladı geliyorlar. Yani bizi sevdikleri için gelmiyorlar.
Ucuz olduğu için.
Tabii ki hem ucuz hem dört dörtlük tatil yapıyorlar. Yani Cumhurbaşkanımızın en önemli şeyi yani projesi, sorunu hem bu mülteciler gitmesi lazım bu ülkenin düze çıkması için, hem de bu bizim paramız yerlerde niye geziyor? Bunu el alması lazım. Neden böyle bir şey? Daha önce niye böyle değildi?
Düzeltmiyorlar mı? Müdahale etmiyorlar mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum.
Siz şimdi geçinemiyorsunuz.
Yapamıyorlar.
Bazı vatandaşlar da diyorlar ki ben emekliyim, bana yetiyor, ben geçiniyorum. Niye bu kadar ayrıştık?
Evet. Ama geçinsen de yani problemi neden görmezden kalıyor geliyorsun ki? Bu senin ülken sonuçta. Elin nesine gerek ki? Ben zenginim, benim param çok diye o zaman göz görmezden mi gelelim? Hastaneye gidiyoruz, kalabalıktan çıkılmıyor, oraya gidiyoruz. Canım bir ülkede bir ülkeye dolmaz yani. Onların da sonuçta bir ülkesi var. Ama gitmezler yani, bu gidişten de gideceğe benzemiyorlar. Yani 10 yıldır hepsi kökleşti. Yeter yani, gönder ki millet nefes alsın. Yani Suriyeliler gitse, bu paramız biraz havaya kalksa, yükselse belki de ülke toparlanır. Yani sorun bu.
Sizce
Yoksa ekmek, soğan, patates bunlar önemli değil. Yemesek de olur.
onları da döviz etkilemiyor mu? Her şeyi malum dışarıdan alıyor.
Evet, döviz tabii ki döviz etkiliyor. Yani döviz etkiliyor tabii ki. İşte bunun sorun bu, ülkenin sorunu bu iki zaten en başta.
Çarşıda pazarda ne görüyorsunuz? Fiyatlar nasıl? Bazı vatandaşlar diyorlar ki herkes gayet iyi alışverişini yapıyor.
Ya yapıyor. Şu dükkanlarını sor bakalım. Bu adamlara ben pahalı veriyorlar. Pahalı ama bir de bunların açısından düşün. Bunun kirası ne kadar? Yani o mantıktan da yaklaşırım ben her zaman. Bu işçi çalışıyor. Bunun bir 20 milyar bir işçinin gideri var yani. Bu adamlara kızamazsın ki. Her şey pahalanırsa bu adam da mecbur pahalandıracak mallarını yani. Bunlar da haklı. Herkes haklı. Ama tek sorunu bu ülkenin parasımız yerlerde geziyor. Bir de mülteci sorunu. Belki bu ülke hallolsa bu ülke birazcık toparlanır yani. Kiralar da düşer.
Seçim sonrası, seçim öncesi verilen vaatler seçim sonrası tutulmuyor mu?
Yani vallahi o kadarını düşünmedim, yalan mı söyleyeyim. Bu iki sorun beni etkilediği için, ben bu iki soruna takıldığım için, benim için gözlemlediğim sorunlar bunlar yani.
Seçim sonrası daha kötüye mi gitti? Kötüye mi gitti seçim sonrası daha da?
Vallahi kötüye gitti. Yani kötüye gitmedi. 29-30 milyon oldu euro. Dolar yine öylesine.
Maaşlardan beklentiniz nedir?
Ya maaş ne olacak?
Emekliler, asgari ücretliler için.
Ya işte veriyor ama mesela kiralar yükseliyor, her şey yükseldiği için bu sefer bütün etiket yükseliyor. Marketler olsun, onu marketler de haklı. Mecburlar yükselticiler yani. Onların da bir işçinin 20 milyar maliyeti var. Ne yapacaklar?
Fırsatçılık var mı?
Vallahi bilmiyorum ya. Herkes ben bu gemimi nasıl ayakta tutarım çabası içinde yani. Ama bu ülkenin ilk sorunu, iki sorunu gözlemlediğim bir paranın yerlerde oluşu, bir de bu mültecilerin bu ülkeden giderse belki biraz bu ülke rahatlar. Ama teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dövizin artışını konuşuyoruz.
Neyi?
Dövizin artışını konuşuyoruz.
Daha da artacak. Ne bekliyorsunuz ya? Aa, ben de başka şey söyleyecek zannettim.
Yok hayır, ben söylemeyeceğim. Siz söyleyeceksiniz.
Gayet yok, gayet normal.
Sizden normal mi?
Anormal olan bir şey değil ki. Bana başka bir şey söyle, cevap vereyim. Normal.
Soracağım işte daha da. Daha da artacak mı sizce?
Bilsem
Normal dediniz ya, o yüzden sordum.
artacak tabii, bilmiyorum. Ben bilmem.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Ben mi? Oo. Geçindiğim için burada oturuyorum. Kafede oturamıyorum.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Zam geldi şimdi. Rahatlar mı biraz?
Oo, öyle bir zam geldi ki şimdi önümüzdeki aldığım maaşla Avrupa'ya gideceğim.
Çok memnun vatandaş halinden.
Memnun, memnun işte, ben de memnunum. Bak Avrupa'ya çıkıyorum maaşımla.
Ama siz burada oturuyorum o yüzden dediniz. İmalı söylediniz. Ben de diyorum ki bana yetiyor diyor herkes.
Ha. Yetiyor. Kuru ekmek yersen yeter.
Kuru ekmekle geçinmeye devam mı böyle?
Tabii çok güzel. Her millet layık olduğu şekilde yönetilir kızım.
Teşekkür ediyorum. Dövizi konuşuyoruz. Euro'nun doların artmasını konuşuyoruz. Sizde durumlar nasıl?
Şu anda durumum çok iyi de bilemem, olmayanlara bir şey diyemem ya.
Sizin durumunuz iyi. Size etkiledi mi bu döviz artışı?
İyi. Hiç etkilemedi beni, etkilemedi.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
%25 zam geldi. Sizce yeterli mi?
Ya evim var, emekli maaşım var, çalışıyorum. 25 lira da maaş alıyorum. Çok iyi. 30-40 milyar gelirim var aylık.
Çalışıyorsunuz ama aynı zamanda.
Tabii 25 bin.
Çalışmasanız yeterli olur mu?
Ama gençsiniz, çalışacaksın. Avrupa'da ben, dayımlar Avrupa'da 70-80 yaşına kadar çalışıyorlar ama bizim gibi değil yani. Ben şu anda memnunum. Ama tabii memnun olmayanlar da var. Evim var, emekliyim. 25 lira da maaş alıyorum. Her ay 30-40 milyar gelirim var. Allah şükür. Şu anda durumum iyi.
Peki piyasada ne görüyorsunuz? Artış nasıl? Çarşı pazar gezdiğinizde.
Artış ama bakıyorum ablacığım, bakıyorum her yer full ya. Niye böyle ama?
Gurbetçiler malum, turistler.
Gurbetçiler de üzülüyor ama hep her yer böyle ya. Ben bakıyorum ama şaş.
30 lira oldu euro. Gurbetçiler alışveriş yapmasın mı?
Ya ama ya yapsa yerliler de yapıyor. Ben bugün mesela Avcılar'daydım. Bütün mağazalarda dolu, gurbetçi de yoktu. Yerliler var. Bilmiyorum yani, tamam.
Tabii insanlar ihtiyaçlarını karşılayacaklar ama onu nasıl karşılıyorlar? Borç üstüne borç. Biliyorsunuz bizim yaptığımız şeyler de var, röportajlar da var. İnsanlar gırtlağa kadar borç içinde. Sizce bu durum normal mi?
Ya normal değil ama bizim insanlarımız da ayağını yorgana göre uzatmasını bilmiyor ama ya. Yani bilmiyorum ben şükür etmesini bilmiyor ya.
Şükür etmiyor muyuz?
Şu anda en azından fabrikada çalışansa 15-20 milyardan altına aşağı alan yok. Öyle değil mi?
Peki insanlar bu konuda niye bu kadar ayrıştı sizce? Ya ben çay bile içemiyorum diyen var ya da çok iyiyim diyen var.
Ya diyemeyen var da niye gene AK Parti'ye oy verdi ya? Ben hala onu anlamış değilim ya. Bu kadar millet aç da değil mi yani? Ben onu anlamış değilim ya. Gene %52 ile oy aldı değil mi beyefendi?
Evet, çay bile içemiyorum diyen de var ama bana yetmiyor diyen de var. Yine de malum.
Ama malum diyorsun ama bakıyorum çay içmeyen yok, kafeler dolu. Bakın şu anda araya gidin, kafeler dolu, birhaneler dolu. Ben birhaneden geliyorum böyle. Bira 70 lira oldu, bir millet izdiham, hep yerli ama yabancı yok. Ne oluyor? Nereden geliyor bu millet? Nereden kazanıyor? Ben onu anlamış değilim.
Memnun mu aslında halinden halk?
Vallahi memnun olan çoğu da memnun da çoğu da memnun değil. Bilmem. Vallahi onu ben tedirgin oluyorum. Anlamış değilim yani. Bak, anlamış değilim. Bak kusura bakmayın, anlamış değilim. Bakıyorum şimdi bir mağazaya girdim. Ya, Almanca yok diye hep yerli. Takım damatlık alıyorlar. 7-8 milyar veriyorlar ya. Nasıl durumları olmayanlar nasıl veriyorlar? Hala ekonomi, tamam ekonomi kötü. Dolar aldı başını gidiyor, euro aldı başını gidiyor ama nasıl oluyor anlamış değilim. Bilmiyorum, kredi kartlarına mı yükleniyorlar bilmiyorum onu. Allah yardım etsin.
Hadi size iyi başarılar.
Dövizi konuşuyoruz. Euro 30'u geçti. Ne olacak böyle?
Vallahi bence çok güzel bir şey olmuş. Yani ne yapabiliriz ki?
Niye çok güzel dediniz?
Yani güzel bir şey. Zaten istesek de zaten düzeltemeyiz. Düzeltseydik bunu ta 5 sene 10 sene önce düzeltiriz. Zaten gittikçe daha da yükseliyor. Değil mi?
Normal mi sizce yükselmesi?
Vallahi bence kötü bir şey. İyi değil. Giderse daha da kötüye gider öyle. Yani bence bir yerde dursun.
Nasıl duracak?
Nasıl dedi? Bir asgari ücreti yükselttiler, döviz de çıktı yüksel. Asgari ücret yükselmesin, bu da yükselmesin. Böyle bir sabit dursun en azından. İnsanlar da memnun kalır. Daha
Maaşlara yapılan zam mı etkiledi dövizi sizce?
yani ondan da olabilir. Çünkü şimdi bir yabancı geliyor buraya rahatça yaşayabiliyor. Ama kendi ülkemizde yaşayamıyoruz.
Siz burada yaşıyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Yani ben Türk vatandaşıyım, burada yaşıyorum mesela. Diyelim ki ailemle gidip bir yerde rahat rahat bir yemek yiyemem. Gerçeği söyleyeyim, doğrusunu söyleyeyim. Hani yabancı geliyor buraya, ailenle güzelce yaşayabiliyor.
Memnun musunuz halinizden?
Vallahi ben halimden memnun değilim. Doğrusunu söyleyeyim. Ama ben de diyorum ki yani yükselmişse biraz daha yükselsin diyorum, isterim.
Haklılar mı yükseltmekte? Her şeye zam, benzine, petrole.
Haklı değiller. Nasıl, neden haklı olsunlar ki? Yani biraz da insan vatandaşını düşünmek zorunda. Şimdi ben bunu yükseltirsem benim vatandaşım ne yapsın? Diyelim ben şimdi benzini çıkardım 37 TL. O zaman arabayı nasıl gidecek? Benzin almazsan araba gidemez. Mecburen hani maddi durumu olmayanlar her gün arabayla gezemez.
Düşünmüyorlar mı sizce vatandaşa? Halinden çok memnun vatandaşlarımız da var.
Yani olanlar da var, olmayanlar da var. Bunu bir şey yapamayız. Olanlar zaten mutludur. Olmayanlar da bir şey yapamaz. Ne yapsınlar?
Yapacak bir şey yok. Kaderimize razı mı gelelim?
Aynen. Aynen. Yapacak bir şey.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Teşekkür.